Herkese merhabalar. Bugün piyasadaki en karlı yatırım stratejilerinden biri olarak kabul edilen dolar maliyet ortalamasını anlatmaya çalışacağım. Çok basit bir sistem aslında ama dikkat edilmesi gereken bazı püf noktaları var. Bu noktalara dikkat edilmediğinde çok karlı olabilecekken ciddi anlamda böyle ümitsiz yatırımlara da sebep olabilecek bir yaklaşım. Şimdi gelin mantığını anlatalım. Şimdi kısa ismi D C A olarak geçiyor. Dollar Cost Averaging ya da işte Türkçe söylenişiyle dolar maliyet ortalaması. Buradaki mesele nedir? Her ay belli bir miktar fiyata bakmadan seçilen enstrümanlara belli tutarda yatırım yapmaktır aslında. Strateji temelde bunun üzerine kurulur. Buradaki amaç nedir? Ee, birçok farklı riski elimine ederek biraz daha psikolojiyi de yönetmeyi kolay hale getirerek belli bir e, enstrümanda düzenli maliyetli aşağı çekmek üzere yapılan bir stratejidir. Peki bu her zaman böyle mi çalışır ya da bu işin artıları ne, eksileri ne, biraz bunu anlatmaya çalışayım. Şimdi bu herkes için uygun değildir. İlk önce anlamamız gereken mesele bu. Neden herkes için uygun değildir? Alternatif bir gelir kaynağı olmayan kişiler için her ay düzenli bir e, para ayırıp bu parayı finansal piyasalara sokmak haliyle mümkün olmayabilir. Örnek veriyorum işte e, trade yapan biri ya da daha böyle e, tacir diyebileceğimiz bir model için işte bazı aylar parası olabilir, bazı dönemler e, ayı zor kapatıyor olabilir. Bu tarz profiller için çok sağlıklı bir strateji olmuyor. Neden? Çünkü uygulanabilir olmuyor. Bu işin temelinde her ay ya da belli periyotlarla düzenli alım yapmak olduğundan mutlaka finansal piyasalara sokabileceğiniz parayı bir başka bir yerden buluyor olmanız gerekiyor. İlk anlaşılması gereken mesele bu. Yani siz maaşlı çalışıyor olabilirsiniz. E, düzenli e, getiri sağlayabilen bir tacir olabilirsiniz. Ya da o veya bu şekilde kenarda zaman farklı zaman dilimlerinde kullanabileceğiniz bir para ayırmış olabilirsiniz. Bu strateji uygulayabilmenin ilk şartı zaten bu. Ama dediğim gibi en kolay uygulayabilecek tayfa düzenli olarak kenardan bir gelir akışı olan tayfadır, onu söyleyebilirim. Şimdi bir diğer mesele e, bu işin avantajları ve dezavantajları meselesi. Neden biz fiyata bakmadan alım yapıyoruz? Neden her seviyeden alım yapıyoruz meselesi. Şimdi bu işin belli başlı avantajları var. Şimdi birincisi bir zamanlama noktasında pek bir aceleniz olmuyor arkadaşlar. Neden? Uzun vadeli yatırım yapıyorsunuz değil mi? Bu işin özünde zaten kısa vadeli yatırım yoktur. Hani e, birkaç haftalık spekülasyonlar için ya da işte böyle alayım üç ay beş ay sonra satayım kafasıyla yapılacak bir strateji değil bu. En az iki üç sene sonrasında bir getiri elde etmek amacıyla yapılabilecek bir strateji. Haliyle zamanlama noktasında sizin çok büyük kaygınız olmuyor. Neden? İşte fiyat aniden yükseliyor. Siz biliyorsunuz ki bu ara bir yükseliş olabilir ya da işte bu yükselmeye devam edebilir. Önemli değil. Düştüğü zaman da yükseldiği zaman da siz düzenli alımlarla zaten bu e, enstrümanı do, sürekli yatırım yaptığınız için zaman baskısı üzerinizde çok yoğun olarak oluşmayacak. Eğer kar ediyorsa, yani diyelim ki siz bin T L'lik bir alım yaptınız o güne kadar. O noktadan sonra yükselmeye başladıysa okey, bin T L'lik yatırımla para kazanmaya başlamışsınızdır. Eğer bir düşüş yaşanıyorsa e, ve bu düşüş geçici olduğuna inanılan bir düşüşse, kritik nokta bu, birazdan konuşacağız. Tamam, sizin için maliyetinizi aşağı çekme fırsatı doğuruyor. Yani iki senaryoda da aslında psikolojik olarak çok rahat hissedebileceğiniz bir e, yönet şeye sahip esnekliğe, zihinsel esnekliğe müsait bir ortam yaratıyor size. Şimdi bir diğer mesele ne? Disiplinli yatırım yapma meselesi. Şimdi insanların çoğunu şey strese sokar. Benim kenarda beş bin T L'm var. Bu beş bin T L'nin hepsini aynı anda yatırıma sokmak e, birçok insan için ciddi bir gerginlik yaratabilir. Ve beş bin T L'nin tamamını işleme soktuğunuzda, örnek veriyorum, yüzde otuzluk bir düşüşte psikolojiniz alt üst olabilir. Eğer bütün paranız oysa kenardaki. İşte bu yöntemle siz daha disiplinle yönetebileceğiniz bir yaklaşıma sahip oluyorsunuz. Neden? Çünkü birincisi her ay işte on beş günde bir, her hafta hiç önemli değil. Hani frekansı siz belirleyeceksiniz burada. Önemli olan sizin için düzenli olarak yatırım yapabilmektir. Bu yatırımı da tasarruflardan yapmanız tavsiye edilir genelde. Yani şöyle söyleyeyim, benim beş, elli bin T L gelirim var. İşte bin T L artıyor ay sonunda. Ben o zaman bin T L'lik alım yapayım. Bu ay hiç artmadı, bu ay almayayım değil de. Bir şekilde iki bin T L'ye karar verdiyseniz önce bu yatırımı yapıp ondan sonra kalan parayla yaşamaya çalışmanız gerekecek. Bu da sizi tabiri caizse yatırım disiplini kazanmak noktasında daha böyle avantajlı bir konuma getirecektir. Çünkü bilirsiniz insanlar belli psikolojik serileri bozmakta daha böyle e, zorlanırlar. Örnek veriyorum, on bir aydır getirdiğiniz bir şey var. on ikinci ay bunu yapmamak çok daha e, büyük bir psikolojik baskı üretecektir üstünüzde. Bu nedenle bu seriyi bozmak istemezsiniz. Bu da size bir disiplin alışkanlığı katar. Ama örnek veriyorum, kenardaki beş bin lira tamam bütün paranız olsun. Tamamını tek seferde yatırıma koydunuz. Kar da etseniz zarar da etseniz bu orta uzun vadede disiplin elde edebilecek noktaya getiremeyebilir sizi. O açıdan bu yatırım stratejisinin en mantıklı taraflarından biri de düzenli bir yatırım e, disiplini sağlıyor olmasıdır. Şimdi bir diğer mesele ne? Bir diğer mesele şu. Aşırı volatiliteye karşı sizi korur arkadaşlar. Korumasının sebebi, diyelim ki haftalık e, ortalama dalgalanması artı eksi e, mutlak değere topladığımızda yüzde on beş yirmilik bir enstrüman düşünelim. Eğer bunu trader mantığıyla yaklaşıyorsanız e, giriş çıkış noktalarında çok ciddi stres yaşayabilirsiniz. Sizi çok zorlayabilir. Örnek veriyorum, işte beş liradan enstrüman geldi yedi liraya. Siz e, daha devam edecek kafasıyla yedi liradan aldınız. İşte oradan bir dört buçuğa çekildi. Belki arada panik oldunuz, sattınız. dört buçuktan dokuza gideceği bir yolculuğu kaçırdınız vesaire vesaire. Burada bu volatiliteye karşı şöyle korunmuş oluyorsunuz. Diyorsunuz ki ben her hafta zaten iki yüz elli T L'lik alacağım için, tamam mı? Yani yedi liradan da alacağım, dört buçuktan da alacağım, beş buçuktan da alacağım. Ortalamam işte ne bileyim beş yetmiş beş olacak. Ama ben dokuz liraya geldiğimde zaten satacağım. O yüzden bu volatiliteden korunmak adına da farklı fiyat seviyelerinden giriş avantajı sağlar size. Bu e, hem psikolojik rahatlık hem de maliyetlenme noktasında, stresi yönetebilme noktasında çok büyük avantajlar sağlar. Peki bu işin dezavantajları yok mu? Her şeyde olduğu gibi bunun da dezavantajları var.
En önemlilerinden bir tanesi şu arkadaşlar burada. Şimdi düşen bir enstrümanda sürekli zarar büyütmek için eklemeler yapıyor olabilirsiniz. Birazdan nelere dikkat etmek lazım bu stratejiyi uygularken onu da anlatacağım. O esnada da görürüz ama en kritik mesele burada şu. Diyelim ki mesela Sasa'yı hatırlayın, iki sene öncesinden Türk borsasını takip edenler varsa işte yüz seksen liralara kadar çıkmış bir enstrüman. Diyelim ki biz yüz kırklarda, e, D C A uygulamaya başladık. Bu arada dolar cost diye geçiyor ama bu yani bu T L ortalama maliyet olur, işte Japon yeni ortalama maliyet olur. Ya çok para birimi değer kaybetmediği sürece o para birimiyle yatırım yapabilirsiniz. Önemli değil. Burada, e, dolara takılmayın. Yani hangi para biriminden gelir elde ediyorsanız o para birimi üzerinden bu maliyet ortalamasını yapabilirsiniz. Sasa örneğine dönelim. Diyelim ki siz yüz kırk liradan maliyetlenmeye başladınız. Tabii sonra bölündü vesaire ama o günden beri düşen bir enstrüman bu. Şimdi baktığınız zaman çok mantıklı olmuyor değil mi? O yüzden şunu yapmak gerekiyor burada. Yani yapılan belli analizler sonrasında orta uzun vadede karlı olacağı düşünülen enstrümana bu yatırımı yapmak gerekiyor. Dezavantaj noktasında da siz zaten mental olarak rahat hissediyorsunuz. Öyle bir stres yapmıyorsunuz. Düşüşleri alım fırsatı olarak görüyorsunuz ama eğer alım yaptığınız şey yükselme ihtimali olmayan bir şeyse bu sizi, e, çok büyük zararlara doğru yavaş yavaş ufak adımlarla ve kendinden emin adımlarla götürüyor olabilir. Bu, bu stratejinin en büyük handikapıdır. Onu söyleyebilirim. Şimdi bir diğer mesele ne? Mesela, e, yükselen piyasalarda toplu alım yapmak çok mantıklı olabiliyor değil mi? Kenarda paramız yoksa okey, yani her ay arttırdığımız bir parayla biz bu yatırımı yapıyorsak buna yapacak bir şey yok. Ama bazen vardır, bazı fırsatlar kaçmaz, kaçmaz denecek kadar güzel fırsatlar gelebilir. Bu fırsatları kaçırmanıza sebep olur bu tarz bir yaklaşım. Ha, bunu kaçırdığınıza üzülmeyin. Finansal piyasalarda, e, kar fırsatı bitmeyecektir. Sadece bunu söyleyebilirim. Bırakın kar kaçıyorsa kaçsın. Yani bu, bu yatırım stratejisinin handikapıdır. Düzenli ve küçük küçük, e, miktarlarla giriş yapıyor olmak. E, haliyle bunun da olumsuz bir tarafı olabilir ama buna takılmak asıl, e, size kaybettirecek şey şu, o olur yani. Siz diyelim ki işte beş liradan on beş liraya üç haftada gelen bir, e, rally ya-, gördünüz ve keşke orada girseydim ben buna, keşke D C A yapmasaydım gibi düşündünüz diyelim. E bu size, e, bir pişmanlık yaratacaktır, bir fırsat kaçırmış olma algısı yaratacaktır ama emin olun, e, bu tarz fırsatlar birincisi hem bitmeyecek, ikincisi siz orta uzun vadede çok daha sürdürülebilir ve sağlıklı bir strateji izliyor olacaksınız. Burası işin en kritik kısmı. O yüzden bunu da bir handikap olarak, e, değerlendirme taraftarı değilim ben. Bir diğer mesele pasif kalma riskidir arkadaşlar. Şimdi bu tarz bir yatırımda örnek veriyorum X enstrümanını seçtiniz. Düzenli alım yapıyorsunuz, tamam mı? Bir hafta, iki hafta, üç hafta, işte bir ay, iki ay, üç ay derken bu bir, e, nasıl diyeyim, otonom bir hal alıp, e, belli sorguları yapmaktan vazgeçirebilir sizi. Yani siz bilançolar nasıl gidiyor, işte piyasa nasıl, faiz oranları nasıl, e, işte global likidite nasıl gibi bakmanız gereken aslında bir yatırım sürecinde ara ara gözden geçirmeniz gereken birçok şeyi kontrol etmeyi bırakabilirsiniz. Ve finalde gerçekten sadece, e, Yani yatırım gibi bakmak değil de kumbaraya para atmak gibi, zaten işte değerlense de olur, değerlenmese de olur kafasıyla biraz daha hem pasif kalıp hem de kısmen bir pasif agresif yaklaşım geliştirebilirsiniz zaman içerisinde. Yani burada şuna odaklanmak gerekiyor. Mutlaka bu strateji boyunca bir yatırımcı olduğunuzu unutmadan bu seçtiğiniz D C A'nın da sadece bir maliyetlenme yöntemi olduğunu bilerek yatırım yapmanız gerekiyor. D C A bir yatırım stratejisi değildir. D C A bir maliyetlenme yöntemidir. Anlatabiliyor muyum? Yani siz zaten yatırım stratejileriniz gereği, örnek veriyorum, iki yıl üç yıl gibi bir vade belirlersiniz. Sonra işte emtia değil hisse senedi dersiniz. Ondan sonra işte bankacılık değil, örnek veriyorum, e, otomotiv sektörünü seçerseniz burada da iki üç yıllık bir öngörünüz vardır. Burada bir e, yatırım yöntemi olarak kullanırsınız. Bakın, stratejiyle yöntem arasındaki fark çok farklı. Dollar cost averaging dediğimiz ya da hiç fark etmez X para birimi e, maliyet ortalaması dediğimiz şey yatırım stratejisidir, şey yatırım yöntemidir pardon. Bir maliyetlenme yöntemidir. Strateji başka. Strateji siz makro okumalar yapacaksınız, belki teknik analiz kullanacaksınız vesaire vesaire, belli şeylere e, filtrelerden geçirdikten sonra seçtiğiniz enstrüman grubuna bu yöntemle yatırım yapmayı seçebilirsiniz. Kritik nokta bu. O yüzden şunu karıştırmamak gerekiyor. Biz burada bir maliyetlenme yöntemi benimsiyoruz. Yani ben pasif kalabilirim bu işin sonunda. Pasif kalırsam neden? Çünkü hani otonom bir e, şeyi haline dönüşebilir. Ben her ay işte bin lira atıyorum zaten şu enstrümana. E tamam, o enstrüman nasıl gidiyor? Yukarı mı gidiyor? İşte bilanço kötüye mi gelmeye başladı? Şirket küçülüyor mu? Ya da örnek vereyim işte e, emtia ise emtianın e, arzında belki çok ani yükselişler olabilir, değer kaybediyor olabilir vesaire. Bunları takip etmeyi bırakırsanız eğer, ki bu stratejinin en büyük olumsuzluklarından bir tanesi de budur yani. Belli bir yerden sonra insanlar bu tarz takipleri yapmayı bırakırlar. Orta uzun vadede kazanma şansınız çok azalır. Unutmayın, bir yöntemden bahsediyoruz, maliyetlenme yönteminden. Şimdi biz bunu ne zaman uygulayacağız? Birincisi, dediğimiz gibi koşullar gereği kenardan piyasaya düzenli para sokabileceğimiz bir ekonomik modelimiz varsa, gelir modelimiz varsa bu stratejiyi uygulayabiliriz. Bu birincisi olarak kenarda dursun. İkincisi, uzun vadeli yatırım hedefimizin olması lazım. Şimdi bir haftalık, iki haftalık, bir aylık, iki aylık e, şeylerde, yani birinci kademe, ikinci kademe dersiniz ama bu D C A olmuyor. Ya da işte ortalama maliyetlenme yöntemi bu olmuyor arkadaşlar. Bunu en az bir yıl, iki yıl gibi bir süreyle yatırım yapıyorsanız kullanabileceğiniz bir yatırım modelidir bu. E, maliyetlenme yöntemidir. Bunu unutmamak gerekiyor. İkincisi, çok yüksek volatiliteye sahip fakat uzun vade öngörülerimizde karlı olacağını düşündüğümüz enstrümanlar için geçerli bu. Örnek veriyorum işte bitcoin mesela. Bitcoin bu işin yapılabileceği en iyi enstrümanlardan bir tanesiydi. Ha bu da şu değil ama işte bir önceki rallideki tepesini hatırlayın. yetmiş binler civarından düştükçe alıyorum, düştükçe alıyorum. Evet, bu da mantıklıdır. Ama şuna da dikkat etmek gerekiyor. Şu an acaba çok zirvelere yakın bir yerden mi maliyetleniyorum?
Yani düşerken almak mantıklı ama bu düşüş düşüş sürecinde de yani zirveden almaya başlamak çok mantıklı değil. Ee, tabii bunu da teknik analiz ya da başka piyasa okumalarıyla öğrenebilirsiniz sadece. Hayır, o şekilde bile almış olsanız, bakın yetmiş bin civarından almaya başlamış olsanız, bu e, geçmiş zirvelerden bahsediyorum. Düştü aldınız, düştü aldınız. Son maliyetleriniz on altı bin dolarlar civarı olacaktı. Diyelim ki ortalama maliyetiniz kırk bin dolar civarı olacaktı. Hiç önemli değil. Şu an işte yüz bin civarı bir yerde iki buçuk x dolar bazlı bir kazanç elde etmiş olacaktınız. Yani uzun vadeli olması lazım. Enstrümanın gelecek vaat ediyor olması lazım. Bu e, yüksek volatiliteye sahip olduğu so, sahip olan enstrümanlarda çok daha iç rahatlatan, daha kolay yönetilebilir bir e, şey veren diyeyim. Nasıl diyeyim? Mental dayanıklılık e, gücü verecek bir şey sizin açınızdan. O yüzden bu tarz enstrümanlarda uygulamak daha mantıklı. Örnek veriyorum, faize para yatıracaksınız diyelim. Siz faiz, tahvil, bono bu tarz şeylerde parayı değerlendirmek istiyorsunuz. D C A yapmanıza çok gerek var mı? Yani kenarda ne kadar paranız varsa yatırın işte o zaman. Çünkü bu belli yani alacağınız belli, vereceğiniz belli. Volatilite diye bir şey yok denecek kadar az. E, haliyle e, çok gerek yok böyle bir şey. Varsa kenarda beş yüz bininiz varsa beş yüz binini bağlayın gitsin. Neyin ortalama maliyeti? Ama burada işte dediğim gibi yükseleceğini düşündüğünüz ama nereden giriş yapsam sürekli panik yaptığınız enstrümanlarda makul yerlerden alım yapmak da bu strateji kapsamında değerlendirilebilir. Ve kim için çok ideal biliyor musunuz? Böyle trade gibi böyle optimum giriş noktalarını bulmakta çok yoğun psikolojik baskı hisseden ve zarara döndüğünde çok ağır e, stres yaşa, stres yaşayan insanlar için çok ideal bir yöntem bu, onu söyleyebilirim. Yani siz volatiliteye çok dayanamıyorsanız haliyle kenardaki beş bin liranızın dört binini buraya koyduğunuzda gözünüzü oradan alamazsınız. Ama ne olur? Örnek veriyorum, her ay diyorsunuz ki tamam ya üç sene beş sene içerisinde bu şirket yükselecek ya da bu e, emtia ya da işte bu her neyse bu enstrüman yükselecek diyorsanız da çok sorun değil. O zaman yüzer yüzer, iki yüzer iki yüzer ufak ufak yatırım yapabilirsiniz. Uçup kaçmaz belki kazançlarınız ama e, çok daha az yorularak, çok daha az psikolojik baskıyla çok daha sakin, güvenilir getiriler, getiriler elde edebilirsiniz. İşin en güzel tarafı bu. Şimdi nelere dikkat etmek gerekiyor? En kritik noktaya geldik arkadaşlar. Bu işte en çok dikkat edilecek noktalardan bir tanesi yatırım yapılacak enstrümanın kalitesidir. Bunun en basit örneğini şöyle vereyim. Mesela kripto piyasasından örnek vereyim. Bitcoin'e D C A yöntemi uygulanabilecekken ortalama bir meme coin'e uygulanamaz. İşte Borsa İstanbul'dan söyleyelim. BIST otuzdaki bir şirket için çok daha mantıklıyken e, neredeyse artık alt pazardaki e, şirketler için çok mantıklı değil. Yani bizim önce kaliteli bir enstrümana, kaliteli bir varlığa bu yatırımı yapıyor olmamız gerekiyor. Bu birinci kural. Bu aklınızdan hiç çıkmasın. Çünkü dediğim gibi e, diyelim ki ileride çok değer kaybedecek, sürekli zarar edecek bir şirkete biz bunu e, düzenli para yatırmaya başlarsak tabiri caizse paramızı düzenli çöpe atmaya başlamış oluruz. Bu çok büyük bir hata olur. Peki biz enstrümanın değerli olup olmadığını nereden anlayacağız? İşte onu hem ileride çekeceğim temel analiz videolarıyla anlatmaya çalışacağım.
E, yani temel analizden faydalanacağız, teknik analizden faydalanacağız. Hem de kendi bilgi birikimimizi geliştirerek, e, belli okumalar yaparak bunu fark edebiliriz. Ama en azından şunu söyleyebilirim. E, meme coin gibi, shit coin gibi ya da böyle çok kötü e, spekülatif hisseler vardır böyle. Daha doğrusu hatta manipülatiftir artık o hisseler. Bu tarz hisselerde bu yöntemi uygulamak çok mantıklı değil. Biraz daha oturmuş. Örnek veriyorum, Coca-Cola e, örneğini düşünün. Türk Hava Yolları ya da işte Ereğli gibi şirketleri düşünün. Bu tarz şirketlerde daha mantıklı. Hele ki temettü yatırımcısı için yapılıp yapılabilecek en mantıklı yatırım şekillerinden bir tanesi budur. Yani zaten siz sadece temettü veren şirketleri seçiyorsunuzdur. Bu şirketler gerçekten kendini ispatlamış şirketlerdir. Orta uzun vadeli sürekli eklersiniz, sürekli eklersiniz. Bunda da hiçbir beis yoktur yani. En önemli mesele o. İkinci mesele trend yönü arkadaşlar. Şimdi diyelim ki biz ortalama maliyet yapıyoruz, tamam mı? Düşen trendi başlar başlamaz yapmaktan ziyade dedik. Düşen trendin böyle e, ortalarından itibaren başlayıp belki sonlarına doğru bunu almak daha mantıklı olabilir. Ama bunu bilemeyeceğimiz için çoğu zaman en azından düşerken alıp çıkarken satmayı bilmek lazım. Bu yöntemi uygulayan e, yatırımcıların kaybettiği en önemli noktalardan biri de benim maliyetim zaten çok düşük kafasıyla beş x on x yapmış enstrümanı elden çıkartamamak oluyor. Bakın burası çok kritik bir hatadır. Şimdi bunu ne için alıyoruz? Biz ileride de yüksekten satıp para kazanmak için alıyorsak tabiri caizse yükseldiğinde satmamız lazım. Örnek veriyorum, Bitcoin'de ortalamanızı otuz bin dolara düşürdünüz diyelim. İşte Bitcoin örnek veriyorum yüz kırk bin dolara geldi, tamam mı? Sonra yüz yirmi, yüz on, yüz böyle çekilmeye başladı ve siz hala satmıyorsunuz. İşte burada elden çıkarabilmek lazım. Bir noktada doymayı bilip farklı bir e, potansiyel barındıran enstrümana geçiş yapmayı bilmek lazım. Aksi halde otuz binden başlattığınız ortalama, yani otuz binde finalize ettiğiniz maliyet ortalamanız yüz kırk bine yüz elli bine ulaştıktan sonra enstrüman fiyatı satmadıysanız, siz bunu altmış binden satacaktıysanız bu işin çok bir mantığı kalmıyor, onu söyleyebilirim. Yani belli bir kar hedefinde e, vazgeçmeyi, yollara ayırmayı bilmek gerekiyor. En önemlisi o. E tabi ürünün likiditesi çok önemli bizim için. Örnek veriyorum, bir e, hisse senedi bir arsadan çok daha likittir. Neden? İşte anında satabiliyorsunuz bir kere. Ya da fonlar, işte iki gün sonra satılan fonlar olabiliyor. Ya da likiditesi olmuyor. Bazı enstrüman e, lotları diyeyim, en düşük lotları çok yüksek tutarlara edebiliyorken bazı enstrümanlar e, gerçekten iyice parçalanarak yani daha e, küçük miktarlarda satılabiliyor. Bugün işte yüz liralık da Bitcoin alabiliyorsunuz, öyle düşünün. Yani Bitcoin'in kendisi yüz bin dolar. Hani bazı hisseler var ki dokuz bin T L'niz yoksa alamıyorsunuz gibi. Burada likit varlıklar daha kolay bir e, disiplin sağlar size. Neden? O ay elinizde acil bir şey olur, sağlık sorunu olur, başka bir şey olur. dokuz bin liranız kalmazsa da dokuz yüz liralık bir ekleme yapabilirsiniz ve satacağınız zaman da örnek veriyorum bir arsa satmaktan çok daha kolay bir e, çıkış fırsatı veriyor olması lazım. Piyasanın alıcı derinliğinin de olması lazım. Bu bizim için önemli.
Bir diğer mesele sistematik ve planlı ilerleyebilmek. Burada disiplin arkadaşlar. Tek mesele disiplin. Dediğim gibi disiplin şunu da kapsıyor. Yatırım yaptığım enstrüman nasıl gidiyor? Yani gelecek vaat etmeye devam ediyor mu? Piyasa koşulları bunu destekleyecek mi? Bunlar hep göz önünde bulundurmanız gereken sorular. Bu soruları sormaktan vazgeçmeden yatırım yapmanız gerekiyor. Eğer üç ay beş ay sonra otomatiğe bağlarsanız muhtemelen kaybedeceksinizdir. Zaten yedinci sekizinci aydan sonra da e, para yatırmayı da yavaş yavaş kesersiniz. Çünkü neden? Kafanızda o yatırım olmaktan çıkıp işte boşa giden bir e, bir yerlere para istiflemeye dönecektir. Yani yatırımcılıktan tutun, e, yatırımcılıktan çıkıp istifçiliğe dönecektir zihinsel e, algınızda. O yüzden burada disiplini korumak, düzenli şey yapmak çok önemli. E, bir diğer önemli mesele de toplam maliyet bilinci. Şimdi ben düzenli para koyuyorum buraya ama güncel maliyetim ne ve güncel fiyat ne? Ben şu an ne kadar kârdayım? Bunun takibinin çok düzenli yapılması lazım. Bunu bir Excel formülasyonuyla da yapabilirsiniz. Deftere yazıp topla çıkar da yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Ya bunları yapmanıza gerek yok zaten. E, yatırım yaptığınız e, aracı kurumun ekranı ya da işte nereden yatırım yapıyorsanız orada size ortalama maliyet yazıyor. Bu ortalama maliyeti e, ve giriş çıkış noktalarınızı, daha doğrusu ekleme yaptığınız noktaları de, de göz önünde bulundurarak stratejinizin ne kadar karlılığını, e, karlı olduğunu takip etmeniz gerekiyor. Ya son olarak da bu işte çok rahat olmamamız gerekiyor. Evet, çok düşüyor, biraz daha ekleyeyim. Evet, ucuzladıkça alalım. Bunların hepsi doğru olabilir. Ama e, son kez tekrar etmiş olayım. Batmak üzere olan bir şeyi de e, sürekli satın alıyor olabiliriz. Buna da çok dikkat etmek gerekiyor. Yani özetle e, ufak ufak ve düzenli yatırım yapmak isteyen insanlar için muazzam bir maliyetlenme yöntemidir. Kafanız rahat olur, e, çok daha az stres yaşarsınız, aceleniz olmaz ve e, çok çöp varlıklar seçmediyseniz orta uzun vadede genelde enflasyon üstünde getiri sağlamanıza yardımcı olacak bir maliyetlenme yöntemidir. Tekrardan altını çizmiş olayım, bu bir yatırım stratejisi değil, bu bir e, maliyetlenme yöntemidir arkadaşlar. Strateji olarak bunu benimseyemezsiniz. Strateji noktasında bilmeniz gereken şudur. Bu sene hangi piyasaların gitmesi daha muhtemel? İşte piyasayı seçtiniz, e, örnek veriyorum hisse senetleri ise. Türkiye mi işte şey mi? Türkiye mi dedikten sonra, daha doğrusu Türkiye'de hisse senetleri gidecek dediyseniz hangi sektör gidebilir? O sektör içerisinde en parlak şirketler hangileri? Bunların hangisinin geleceği var üç sene beş sene sonra gibi e, stratejik kararları öncesinde verip yöntem olarak da bunu seçebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.